İlişkilerin %73'ünün kritik bir hata yüzünden başarısızlığa uğradığını bilmiyor olabilirsiniz. Erkeklerin ilk 90 günde yaptıkları. Ya size bu hatanın çok yaygın, çok masum görünen bir hata olduğunu söyleseydim? Neredeyse tüm erkeklerin farkında olmadan yaptığı bir şey. En çok arzuladıkları kadınla olan şanslarını mahvedenler mi? İşte şok edici gerçek. Bazı özel sırlar var ki bir kadınla paylaşıldığında onun sana bakış açısı sonsuza dek değişecektir ve daha iyiye doğru değil. Pensilvanya Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, cinsel yönelimini açıklayan erkeklerin bazı bilgileri sadece 2 haftada algılanan çekicilik %65'lik bir düşüşe neden oluyor. Size çekiciliği her şeyden daha hızlı öldüren 7 ölümcül sırrı açıklayacağım. Kadınların yüzünüze asla söylemeyeceği ama paylaştığınızda sessizce yargılayacakları sırlar. Eğer şu anda bir ilişkiniz varsa veya yeni bir ilişki kurmaya çalışıyorsanız bu bilgiler sizi kalp kırıklığından kurtarabilir. Eğer onu görmezden gelirseniz neden aniden uzaklaştığını merak edebilirsiniz. Tutkunun neden azaldığını veya neden ciddi hiçbir şeye hazır olmadığını soruyor. Daha derinlere dalmadan önce hemen abone ol butonuna ve bildirim zilini tıklayın. Neden mi? Çünkü bugün paylaşacaklarım açılmak ve savunmasız olmak konusunda size söylenen her şeye aykırı. Çoğu flört tavsiyesi yanlıştır ve ben bunu size bilim ve gerçek hayattan örneklerle kanıtlayacağım. Kadınların gerçekten ne düşündüğünü ama asla yüksek sesle söylemediğini öğrenmeye hazırsanız yorumlara bir yazın. Eğer tam dürüstlüğün her zaman en iyi politika olduğunu düşünüyorsanız 0 yazın. Bakalım nerede duruyorsunuz? Erkeklerin kırılganlığıyla ilgili gizli gerçek. Harvard araştırmacılarının çığır açan araştırmasında keşfettikleri şey bu. Çekicilik hakkında kadınlar biyolojik olarak potansiyel partnerlerinde güvenlik ve güç aramaya programlanmıştır. Belirli zayıflıkları ortaya çıkardığınızda yakınlık yaratmıyorsunuz, aksine eski zayıflıkları harekete geçiriyorsunuz, onu koruma ve sürdürme yeteneğinizi sorgulatan uyarı sistemleri. Bu, kadınları yüzeysel yapmaz, onları insan yapar. Tıpkı doğurganlığın işaretleri oldukları için gençliğe ve güzelliğe ilgi duyduğunuz gibi kadınlar özgüvene ve yeteneğe ilgi duyarlar. Çünkü bunlar hayatta kalmanın işaretleridir. Bu gerçeklikle mücadele etmek, yerin çekimiyle mücadele etmek gibidir. Boşuna ve acı verici.
Romantik çekim konusunda dünyanın önde gelen uzmanlarından Dr. Helen Fisher, kadınların %89'unun romantik ilgiyi kaybettiğini bildirdiği bulundu. Bir erkek duygusal olarak aşırı bağımlı hale geldiğinde. Ama meselenin özü şu, çoğu erkek o çizgiyi aşan hangi vahiylerin ortaya çıktığında habersiz. Birlikte çalıştığım 34 yaşındaki mühendis Marcus'un hikayesini sizinle paylaşayım. Marcus, başarılı bir pazarlama direktörü olan Sarah ile çıkıyordu. 3 aydır birlikteydiler ve her şey mükemmel görünüyordu. Sonra Marcus kritik bir hata yaptı. Sarah'a samimi bir an yaşadığını sandığı anda derinlerindeki korkusunu anlattı. Bağlılığı, yeterince iyi olmadığı yönündeki kaygısı ve son ayrılığından sonra yaşadığı depresyon mücadelesi. Sarah onu dinledi, teselli etti ve dürüstlüğünü takdir ettiğini söyledi. Ama bir şey değişti. 2 hafta içinde randevuları iptal etmeye başladı. Bir ay içinde alan ihtiyacı duyduğunu söyledi. Marcus, Sarah'ın çok nazik olması nedeniyle neyin yanlış gittiğini hiçbir zaman anlayamadı. Doğrusunu söylemek gerekirse onun ifşaları onun ilgisini sona erdirmişti. Bu zalimlik değil, insanın doğasıdır ve kuralları anladığınızda kazanmak için oynayabilirsiniz. Birinci sır, en derin güvensizlikleriniz. Bir kadına asla söylememeniz gereken ilk sır, en derin güvensizliklerinizdir. Modern dünyanın kırılganlığı ve duygusal açıklığı öğütlediğini biliyorum. Ama size söylemedikleri bir şey var. Güvenli savunmasızlık ile muhtaç itiraf arasında büyük bir fark var. Vebalar ve savaşlar sırasında Roma'yı yöneten filozof İmparator Marcus Aurelius'u düşünün. Özel günlüğü meditasyonlarda korkularını, şüphelerini ve güvensizliklerini ayrıntılı olarak yazıyordu. Ama anahtar kelimeye dikkat, özel. Bu duyguları bizzat kendisi işledi ve bu onu zayıflatmadı, aksine güçlendirdi. Bir kadına korkarım senin için yeterince iyi değilim dediğinizde ya da kendimi yeterince çekici bulmuyorum dediğinizde savunmasız davranmıyorsunuz. Onu terapistinize dönüştürüyorsunuz. Ondan sizi rahatlatmanın duygusal yükünü taşımasını istiyorsunuz. Bu çekici değil, yorucu. Kişilik ve Sosyal Psikoloji dergisinde yayınlanan bir araştırma şunları buldu. Kadınların, erkeklerin çekicilikleri konusunda şüphe duyduklarını duyduktan sonra onları %43 daha az çekici buldukları ortaya çıktı. Neden? Çünkü güven bulaşıcıdır. Güvensizlik de öyle.
Bunun yerine yapmanız gerekenler şunlardır. Güvensizliklerinizi gizlice işleyin. Bunları yazın. Bir arkadaşınızla konuşun. Gerekirse bir terapiste görünün. Sonra işi yapan adam olduğunuzu gösterin. İşi onun yapmasını isteyen adam değil. Unutmayın, o sizin yanınızda kendini güvende hissetmek istiyor, sizden sorumlu olmak değil. İkinci sır, tüm cinsel geçmişiniz. Çekiciliği yok eden ikinci sır ise tüm cinsel geçmişinizdir. Kadınlar size geçmişiniz hakkında sorular soracaktır. Ancak bu bir bilgi talebi değil, sınırlarınızı test etmektir. Rakamınız yüksek veya düşük olsun, bunu paylaşmak sorun yaratır. Çok yüksek olursa seni bağlılıktan uzak biri olarak görecektir. Çok düşükse diğer kadınlara çekici gelip gelmediğinizi sorgulayacaktır. Her halükarda kaybedersiniz. Sex at Dawn kitabının yazarı Dr. Christopher Ryan, insanların partnerinizin cinsel geçmişine dair doğal bir meraklı olduğunu belirtiyor. Ancak bu merak çoğu zaman ilişkiye zarar verir. Araştırmaları, ayrıntılı cinsel geçmişlerini tartışan çiftlerin 6 ay sonra ilişki memnuniyetinde %34 bir azalma bildirildi. Psikolojik gerçek şudur: o sana geçmişini sorduğunda aslında sana sorduğu şey şu: ben senin için özel miyim? Sayının önemi yok, önemli olan cevabınızdır. Sayılar vermek yerine şuna benzer cevaplar deneyin. Bana ne istemediğimi öğreten ilişkiler yaşadım. Şimdi ise ne istediğimi biliyorum. Kaliteyi gördüğümde anlayacak kadar. Geçmişim beni sana getirdi ve önemli olan da bu. Bu cevaplar güveni gösterir, gizemi korur ve dikkati şimdiki zamana yönlendirir ki bu da çekiciliği yaratır. Üçüncü sır, tam olarak mali durumunuz. Finansal bilgileriniz çekiciliği sabote edebilecek üçüncü sırdır. Para kadınlar için güven ve hırsı temsil ediyor ancak belirli rakamların açıklanması beklenmedik sorunlara yol açıyor. Eğer az kazanırsanız onun potansiyeli sınırlı olabilir. Çok fazla kazanırsanız onun beklentileri yükselebilir veya onunla çıkma nedenlerinizi sorgulayabilir. Ayrıca yanlış türden ilgi çekme riskini de göze almış olursunuz. St. Louis Federal Reserve Bankası'nın yürüttüğü bir soruşturma, ilişkilerdeki çatışmaların %76'sının parayla ilgili olduğunu gösteriyor. Ancak asıl mesele şu, bu çatışmaların çoğu çiftlerin kesin rakamları çok erken konuşmasıyla başlıyor. Dünyanın en zengin adamlarından biri olan Warren Buffett, onlarca yıl sade bir araba kullanması ve sade bir evde yaşamasıyla ünlüydü. Zenginliğinizi sergilemenin, insanların sizinle etkileşim kurma biçimini değiştirdiğini anladım. Aynı prensip flörtte de geçerlidir. Rakamları ortaya koymak yerine zenginliği yaratan özellikleri gösterin. Hırs, disiplin ve vizyon. Hedeflerinizden, iş ahlakınızdan ve geleceğe yönelik planlarınızdan bahsedin.
Onlara sadece bir şey yapmadığınızı, bir şeyler inşa ettiğinizi gösterin. Bu yaklaşım iki şeyi başarır. Yararlı bir gizemi korur ve mevcut banka bakiyenizden daha önemli niteliklere sahip olduğunuzu gösterir. Dördüncü sır, en derin korkularınız. Korku evrenseldir. Ancak onunla nasıl başa çıktığınız insan olarak mı yoksa zayıf olarak mı görüleceğinizi belirler. Dördüncü sır, en derin korkularınızla ilgilidir. Korkuların kendisiyle değil, onlarla olan ilişkinizle. Antik Spartalı savaşçılar korkusuz değillerdi. Herkes gibi onlar da korkuyorlardı. Onları efsane yapan şey korkuya rağmen hareket edebilme yetenekleriydi. Modern insanların unuttuğu bir şeyi anladılar. Cesaret korkunun yokluğu değildir ama korkuyu hissetmek ve yine de ilerlemek. Bir kadına işimi kaybetmekten çok korkuyorum veya korkuyorum bağlanmak dediğinizde cesaret göstermeden korkuyu paylaşmaktır. Bu, çekimin kutupluluğunu tersine çevirir. Seni onu koruyabilecek biri olarak görmesi gerekirken seni korunmaya ihtiyacı olan biri olarak görüyor. UCLA'da yapılan büyüleyici bir araştırma, kadınların stres hormonlarının erkek partnerleri zorluklarla başa çıkma becerileri konusunda endişe duyduklarında artış görülüyor. Biyolojik olarak bu mantıklıdır. Eğer koruyucusu korkuyorsa, onun da yüksek alarmda olması gerekir. Bakış açınızdaki değişim şu, korkularınızı paylaşmak yerine zorluklarla nasıl yüzleştiğinizi paylaşın. Başarısızlıktan korkuyorum demek yerine beni gelişmeye zorlayan zorlu bir proje üzerinde çalışıyorum demeyi deneyin. Fark çok büyük. İnsanlığınızı gizlemek değil, gücünüzü göstermek önemlidir. Beşinci sır, geçmişteki ihanetlerin ayrıntıları. Beşinci sır, ihanetler ve kalp kırıklıklarıyla dolu geçmişinizle ilgilidir. Neden dikkatli olduğunuzu veya neden belirli sınırlarınızın olduğunu açıklamak istemeniz doğaldır. Başkalarının sizi nasıl incittiğini ayrıntılı olarak anlatmak, amaçladığınızın tam tersine yol açar. Sizi aldatan eski sevgilinizden, size ihanet eden arkadaşınızdan bahsettiğinizde ya da size haksızlık eden patronunuz varsa, onun zihnini kendinizi kurban olarak gösteren imgelerle programlıyorsunuz. Ayrıca insanların karakterini en iyi şekilde yargılayamayacağınızı da ima ediyorsunuz. Evrimsel psikolog Dr. David Buss, kadınların bilinçsizce erkekleri sosyal hiyerarşilerde başarılı bir şekilde hareket edebilme yetenekleri şu şekilde değerlendirdiğini keşfetti. Sık sık maruz kaldıkları adaletsizliklerden bahseden adamlar çok az sosyal zeka ya da şanssızlık gösterirler. İkisi de çekici değil.
Büyük İskender, 30 yaşına gelmeden bilinen dünyanın çoğunu fethetti. Sayısız ihanet ve yenilgiyle karşılaştı ama o geçmişte değil, gelecekteydi. Bu zihniyet sadakati teşvik etti ve takipçileri cezbetti. Geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları ve ihanetler kimliğinizi tanımlamamalı, size ders olmalı. Başkalarının size neler yaptığını ayrıntılı olarak anlatmak yerine neler öğrendiğinize ve nasıl geliştiğinize odaklanın. Dikkatli olmanızı anlaması gerekiyorsa şunu deneyebilirsiniz. Daha dikkatli olmayı öğrendim. Sözlerden çok eylemlere önem vermek veya tecrübe bana yavaş yavaş güvenmeyi öğretti. Bu, mağduriyet yaratmayan bir bilgeliğin göstergesidir. Altıncı sır, derin güvensizlik alanlarınız. Her erkeğin kendini yetersiz hissettiği alanlar vardır. Ama altıncı sır, bu güvensizliklerle nasıl başa çıktığınızla ilgili. Gelişim alanlarını kabul etmekle yetersizlik duygularını itiraf etmek arasında önemli bir fark vardır. Modern psikoloji radikal dürüstlüğü teşvik ediyor. Ancak Sosyal ve Kişisel İlişkiler dergisindeki araştırma şunu gösteriyor. Bunun romantik durumlarda çoğu zaman ters tepebileceğini söylüyor. Kadınlar, partnerlerinin çok fazla güvensizliğini çok hızlı bir şekilde paylaşması durumunda bunaldıklarını söylüyorlar. Profesyonel sporcuları düşünün. Kendi zayıflıklarını çok iyi biliyorlar. Video izliyorlar, koçlarla çalışıyorlar ve sürekli kendilerini geliştiriyorlar. Ama röportajlarda kusurlarını dile getirmiyorlar. Antrenmanlarını, hedeflerini ve oyun stratejilerini anlatıyorlar. Aynı prensip flörtte de geçerlidir. Sosyal etkileşimlerde zorluk çekiyorsanız, insanlarla aram hiç iyi değil diye itiraf etmeyin. Bunun yerine gelişiminize odaklanın. Katıldığım sosyal durumlar konusunda daha seçici oluyorum. Bakış açısındaki bu değişimin güçlü bir etkisi vardır. Sizi sınırlamalarının tuzağına düşen biri yerine aktif olarak kendini geliştiren biri olarak konumlandırır. Kadınlar mevcut duruma değil, gidişata ilgi duyarlar. Unutmayın, o sizin nereye gittiğinizi görmek istiyor, nerede sıkıştığınızı değil. Yedinci sır, ilişki şüpheleriniz. Yedinci ve en tehlikeli sır, ilişkiniz veya partner olarak değerinizle ilgili şüphelerin dile getirmektir. Neden benimle olduğunu bilmiyorum veya daha iyisini yapabilirdin gibi ifadeler. Alçak gönüllü görünebilirler ama ilişki için zehirdirler. Boşanmayı %94 doğrulukla tahmin edebilen Dr. John Gottman, ilişkilerde en yıkıcı iletişim kalıplarından birinin güvensizlik ifadeleri olduğunu belirtir. Kendi değerinizi sorguladığınızda onu ya sizi memnun etmeye ya da sizin aynı fikirde olmaya zorlarsınız. Bunların ikisi de çekiciliği zedeler.
Psikolojik olarak şöyle bir durum söz konusu. Değeriniz hakkında şüphe duyduğunuzda birinden sizi değerinize ikna etmesini istiyorsunuz. Bu dinamiği tersine çevirir ve sizin onu kovalamanızından onun sizin duygularınızı yönetmesine doğru ilerler. Kadınlar bu değişimden nefret ediyor çünkü bu durum onlara ilişkide eril enerjinin kendileri olduğunu hissettiriyor. Şu alternatif yaklaşımı değerlendirin, güvence aramak yerine minnettarlığınızı ifade edin. Seni hak etmiyorum demek yerine birlikte inşa ettiğimiz şeyi takdir ediyorum demeyi deneyin. İlk ifade ona baskı yapar. İkincisi ise güveninizi koruyarak onun tercihini kabul eder. Başarılı ilişkiler, psikologların pozitif iptal hissi adını verdiği şeyi gerektirir. Yani zor zamanlarda bile ilişkiye olan inancı koruyabilme yeteneği. Şüphe duyduğunuzda olumsuz duygunun iptalini yaratıyorsunuz ve bu da çekimin temelini aşındırıyor. Seçici ifşa bilimi. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bu beni sahte veya manipülatif bir insan yapmıyor mu? Hiç. Sizi sosyal açıdan zeki bir insan yapar. Harvard Business School'un araştırmaları, her alanda başarılı olan insanların toplumun her kesimi stratejik öz sunum yaptığını gösteriyor. Hedeflerine ve ilişkilerine hizmet eden bilgileri paylaşırlar. Yalan söylemek veya olmadığınız biri gibi davranmak söz konusu değil. Tüm iletişimlerde zamanlamanın ve bağlamın önemli olduğunu anlamakla ilgilidir. Bir cerrah ameliyat sırasında kişisel korkularından bahsetmez. Bunun nedeni yanlış olması değil ama doğru zaman ve doğru yer olmadığı için. Aynı prensip ilişkiler için de geçerlidir. Daha derin bir kırılganlığı göstermenin bir zamanı ve yeri vardır. Ama bu çekim ve güven kurulduktan sonra olur, öncesinde değil. Doktor Arthur Aron'un kişisel bilgileri ifşası hakkında araştırması şunları söylüyor. Başarılı çiftlerin zamanla yakınlıklarını kademeli olarak artırdığı süreci çok erken paylaşarak aceleye getirmek, onu destekleyecek bir temel olmadan yakınlık yanılsaması yaratır. Bunu bir ev inşa etmek gibi düşünün. Çatıdan başlanmaz. Önce temeller atılır, sonra duvarlar, en sonda çatı. İlişkilerde çekim temeldir, bağ duvarlardır ve derin kırılganlık tavandır. Bu sizin için ne anlama geliyor? Bu 7 sırrı anlamak, kendinizi kapatmanız veya duygusal olarak ulaşılamaz olmanız anlamına gelmiyor. Bu kırılganlığınızla stratejik bir şekilde başa çıkmanız ve çekimin psikolojisini anlamanızla ilgilidir. İşte eylem planınız. Öncelikle zor duyguları işlemenin başka yollarını geliştirin. Güvendiğiniz bir arkadaşınızı bulun, bir erkek grubuna katılın veya bir terapistle çalışın. Bu yollara sahip olmak, romantik partnerinizi birincil duygusal destek sisteminiz haline getirmenizi engeller.
İkincisi, zorlukları tartışırken bunları büyüme fırsatları olarak yeniden çerçevelemeyi deneyin. Bu, zorluklar karşısında bunalan biri olmaktan ziyade, zorluklarla iyi başa çıkan biri olarak imajınızı korumanızı sağlar. Üçüncüsü, geçmişteki acılara veya başarısızlıklara odaklanmak yerine konuşmalarınızı şimdiye ve geleceğe odaklayın. Kadınlar geriye dönük analizlerden değil, ileriye dönük ivmelerden etkilenirler. Dördüncüsü, gizemin çekiciliği yarattığını unutmayın. Özgün olmak için her şeyi paylaşmanıza gerek yok. En derin ifşalarınızı ilişkiniz sağlam bir zemine oturduğunda ortaya çıkarın. Yakınlığa giden gerçek yol. Gerçek yakınlık zayıflıklarınızı paylaşarak değil, güçlü yanlarınızı paylaşarak kurulur. Zorluklarla zarafetle başa çıktığınızı, hedeflerinizin peşinden gittiğinizi gördüğünde, zor zamanlarda sizin sessiz güveninizi deneyimlediğinde kararlılıkla, işte o zaman gerçek çekim aşka dönüşür. En güçlü ilişkiler, birbirini tamamlamaya çalışan iki insan arasında değil, iki bütün insan arasında kurulur. Senin görevin onu terapistiniz yapmak değil, onun yanında olmaktan gurur duyacağı türden bir adam olmaktır. Bu, zorluklarınızı veya sıkıntılarınızı asla paylaşmayacağınız anlamına gelmiyor. Bu, onları güçlü bir konumdan paylaşacağınız anlamına gelir, onlarla yüzleşen biri olarak, onların içinde boğulan biri olarak değil. Marcus'u en başından hatırlıyor musunuz? Bu prensipleri anladıktan sonra tekrar çıkmaya başladı. Bu sefer duygularını özel olarak işledi. Mücadelelerinden çok hedeflerine odaklandı ve gelişimini paylaştı. 6 ay sonra Jessica ile tanıştı ve birlikte 2 mutlu yıl geçirdiler. Fark şans değil, insan psikolojisini anlamaktı. Sonraki adımlarınız. Eğer bu bakış açısı ilişkiler hakkında size söylenen her şeyi sorguluyorsa ne ala. Geleneksel tavsiyeler çoğu erkek için işe yaramıyor. Bu nedenle boşanma oranları yüksek kalıyor ve birçok erkek flört etmekte zorlanıyor. Bugünden itibaren yapmanız gerekenler şunlardır. Kadınları duygusal bir çıkış yolu olarak kullanmayı bırakın. Zor duygularla başa çıkmak için başka destek kaynakları bulun. Karşılaştığınız zorlukları sempati arama sebepleri olarak değil, yeteneklerinizi gösterme fırsatları olarak görmeye başlayın. Kadınların doğal olarak birlikte olmak isteyeceği türden bir erkek olmaya odaklanın. Duygusal olarak ulaşılamaz hale gelmek değil, duygusal olarak zeki olmak önemlidir. Bu, çekimin kuralları olduğunu anlamakla ilgilidir ve başarılı insanlar kuralların var olmadığını iddia etmek yerine onları öğrenirler.
Seçim sizin. Her korkunuz hakkında tam bir dürüstlüğün inanmaya devam edebilirsiniz ve güvensizlik sizi kadınlara daha da yakınlaştıracak veya çekimin psikolojisini anlayabilirsiniz ve bunu gerçekten istediğiniz ilişkileri kurmak için kullanabilirsiniz. Hangi yolu seçeceksiniz? Eğer bu yazı ilişkiler hakkında farklı bir düşünce tarzına gözlerinizi açtıysa abone olun. Bu 7 sırdan hangisinin sizi en çok şaşırttığını bana yorum olarak bildirin. Ve eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen bu mesajı duymaya ihtiyacı olan diğer erkeklerle paylaşın. Unutmayın, çekiciliğiniz sizin sorumluluğunuzdur. Kadınlarla olan başarınız, çekimin nasıl işlediğini anlamanıza bağlıdır, nasıl işlemesini istediğinize değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Psikolojiyi inceleyeceğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Özgüven ve kadınların karşı koyamadığı sarsılmaz bir öz saygının nasıl geliştirileceği hakkında. O zamana kadar olmanız gereken adamı inşa etmeye devam edin.